Endişe edecek bir şey yok değil mi?
Bir sesini duysaydık.
Komiserim, eğer yanınızdaysa bir sesini duyabilir miyiz? Öyle mi? İyi olur vallahi. Yani annesini ikna edemem sonra. Yaralı diyor, öldü diyor. Sağ olun. Tamam.
Konuşturacak mı?
Alo, Kuzey iyi misin? Ne demek maalesef lan, hepimiz öldük burada. Ne zaman dönüyorsunuz? Tamam. Tamam, tamam gelince konuşuruz, tamam. Kuzey, komisere teşekkür et.
Sami ben de konuşsaydım.
Ya oradan oraya koşturuyorlar diyorum. Simay yakalanmış.
Ferhat? Ne zaman?
Ne zaman?
Yarın dönüyorlarmış.
Çok şükür Allah'ım. Çok şükür sana Allah'ım.
Gözümüz aydın.
Herkese geçmiş olsun.
Sağ olun.
Geçti mi acaba?
Peki senin orada ne işin vardı? Cemre'yi mi takip ediyordun?
Banu'nun ricası üzerine seninle konuşmaya gelmiştim.
Banu erken pes etmiş bakıyorum. Ara bulucu olarak seni mi tayin ettiler? <laughs> Senin beni ikna edeceğini mi düşünüyorlar? Çok komik.
Peki seni ikna edeceğimi nereden çıkardın? Belki de hayatımızdan çıkmanı söyleyecektim. Hı?
Sana da gün doğdu değil mi? Herkesin yokluğunda rahatça at koştur. Banu'nun parasıyla saltanatın keyfini sür.
İn. İn!
Senin de sıran gelecek Güney. Ben düşersem yumuşak iniş yaparım. Ama sen düşersen çakılırsın.
Vedalaşmak için beni aramadı. Öleceğini düşünürken aklına Güney geldi. Cemre geldi.
Zeynep lütfen. Belki...
Sevdiğini söyledim sonunda.
Ben seni herkesten, her şeyden çok seviyorum. Bunu, bunu kalbinin bir yerine koy, sakla, tamam mı ki?
Beni kullandılar.
Hayır. Hayır, tabii ki değil.
İkisinden de nefret ediyorum. İkisini de affetmeyeceğim.
Böyle söyleme.
Hiç affetmeyeceğim.
Yarın karşılamaya gidecek misin?
Hı hı. Ona öyle bir sarılacağım ki anne. Böyle sıkı sıkı. Sadece sarılacağım. Söz ağızdan çıktı bir kere, artık geri dönüş yok.